Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz güzel şal modelinin nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Önlü arkalı neredeyse aynı görünüme sahip arkadaşlarım. Ee, bunu yaparken Alize Angora Gold isimli şöyle batik bir ip kullandım. Renk geçişleri falan gayet güzel olacak ve oluyor. Ee, ve tığ olarak ise şöyle iki buçuk milim tığ kullandım arkadaşlar. Şimdi Alize'nin şöyle şal isimli, simli şal isimli ipiyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet, hemen başlayalım arkadaşlarım. İlk etapta bakın bu köşeden başlıyoruz ve açılarak gidiyor zaten. Büyümesi bu şekilde büyütebiliyoruz arkadaşlar. Kolay da ürüyor, kolay da çoğalan bir model. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekelim arkadaşlar ilk etapta. Ve bu beş zinciri bu şekilde birleştiriyorum birbirine. Evet. Ve içerisine şimdi ilk etapta bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve hemen yanına bir tane ikili trabzan yapıyorum ilk başta. Sonra araya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Üzerine alıp aynı yere iki tane daha önce ikili trabzan yapıyorum. bir, şöyle iki. Arada üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, tekrar bir tane daha. Şimdi bir, iki, bir tane daha yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç. Üzerine alıyoruz ve aynı yere giriş yapıp buraya da iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Yani toplamda bir, iki, üç, dört tane ikili trabzanlı yerimiz oluyor. Aralarda üçer zincirimiz var arkadaşlar. Şimdi dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. Geri dönüyorum. Şu şekilde üzerine alıyorum. İlk yerime arkadaşlar, ilk yerin içerisine bir, önce iki tane yapıyorum ikili trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere, burası bizim aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Buralar kenar kısımlarımız oluyor arkadaşlar. Buralardan artırarak devam edeceğiz modelimize. Şimdi şunu bir keseyim.
Evet, buralardan devam edeceğiz. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim arkadaşlar. Üzerine alıyorum. Bu ortadaki boşluğun içerisine giriş yapıyorum. bir. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Aynı yere bir daha giriş yapıyorum. Bu şekilde küçük bir fıstık şeklinde yapıyorum burayı. Sonra yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Diğer boşluğun içerisine giriş yapıp oraya da aynı buradaki gibi ikili trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi dört zincir çekip geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört. Yine aynı yerin içerisine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Arada üç zincir. bir, iki, üç. Tekrar iki tane daha. Evet, şimdi burayı yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorum. Şuraya giriş yapıyorum. Bakın alt sıranın iki, ikili trabzanların üzerine hemen ilk birinci yaptığımızın üzerine giriş yapıyoruz bu şekilde ve sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonra üzerine alıyorum ve bakın şu fıstık yaptığım yerin üzerine geldim. Bir, biraz çektiriyorum bu tarafa doğru. Bir. Hemen üzerine aldım. iki, üzerine aldım. üç. üç tane bu şekilde yaptıktan sonra hepsini birlikte çekiyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Üzerine alıyorum. Tekrar aynı yere giriş yapıyorum. bir, iki ve üç. Bunları bir çekiyorum şöyle ve araya yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Sonra tekrar yine aynı yere bir, iki, üç tane bu şekilde topladıktan sonra şimdi yine bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve geliyorum. Bakın şunun hemen üstüne giriş yapıp bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Daha sonra arkadaşlarım üzerine alıyorum. Bu kenardaki yerlerimi yapıyorum.
Şimdi buraya geldiğimizde bakın buraları yaptık geldik. bir, iki, üç tane zincir çektim. Üzerine alıyorum ve bakın bu alta giriş yapmıştım ve sık iğne yapmıştım. Oraya giriş yaptım bir. Tekrar bir tane daha aynı yerden giriş yaparak alıyorum bu şekilde ve hepsini birlikte aldım. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum arkadaşlarım. Pardon, üzerine almadan hemen bu yerleri yapmış olduğumuz fıstıkların orta yerindeki bakın şuradan giriş yapıyorum. Orta yerine ve birleştiriyorum. Sık iğne yapıyorum oraya yine. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Geliyorum arkadaşlar. Bu taraftaki sık iğnenin üzerine, oraya da önce bu şekilde bir, sonra bir tane daha aynı yerden alıyoruz ve bu şekilde bağlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Üzerine aldım. Yine kenardaki yerlerimi yapıyorum. Şimdi burada yine bir alt sırada yaptığımız gibi geliyoruz, bu köşeye giriş yapıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra üzerine alıp bu küçük yerimizin üzerine hemen yaprak yaparmış gibi şöyle bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört tane, yani bununla beraber o ilk baştakini de saymış oldum. Şimdi tekrar aldım, üzerine giriş yapıyorum. bir, iki, üç. Bunu zincirden saymıyoruz arkadaşlar. Bu birleştirme yeri oluyor. bir, şöyle bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Ondan sonra onu yaptıktan sonra ya da dört zincir de diye de sayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, üç taneyi topladım, hemen çekiyorum. Şöyle bir sabitliyorum ve geliyorum arkadaşlar, bu orta kısma giriş yapıp buraya bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Sonra tekrar üzerine alıp diğerine de aynı işlemi uyguluyorum.
Şimdi burayı yaptıktan sonra hemen gelip aşağıdan buraya giriş yapıp bir tane sık iğne ile bağlıyoruz. Ve artık bu şekilde şimdi bir sıra daha bu tarafa geçelim arkadaşlar. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir üzerine alıyoruz ve yine bu sık iğne yaptığımız yere giriş yapıyoruz. bir, iki defa ve hemen bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu yaptık. Sonra gelip bu en üstteki ortadakinin üzerine giriş yapıp buraya bir sık iğne yapıyorum. Sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yine üzerine alıyorum. Bakın şu iki orta birleşim yerine geliyorum. Sık iğne yapmıştım az önce gelirken de. Oraya giriş yapıyorum. Bu şekilde bir, bir tane daha iki ve bunları çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen geldim bu araya giriş yaptım yine. bir, iki, üç zincir çektim, geldim. Bakın arkadaşlarım şu köşedeki yerimizin içerisinde giriş yapıyoruz. Şöyle iki, üç tane zincir çekip kenardan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de aynı diğerlerinde yaptığımız gibi buraya, buraya ve buraya aynı şekilde çiçeklerimizi yaparak modelimizi bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Artım yerleri buraları dediğim gibi bu şekilde devam ediyor ve böyle bir güzellik bakın ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.